Hazreti Pir Mevlana Celaleddin Rumi buyurdu ki, sizin ne söylediğiniz önemli değil. Sizin söylediğinizden halk ne anladı, o önemli dedi. Hatta bir gün Mevlana Celaleddin Rumi ile Sadreddin Konevi arasında şu konuşma geçti. Sadreddin Konevi Mevlana'ya dedi ki, Hazret o kadar derin konuları, o kadar girift konuları bir cümleyle, bazen bir misalle ne kadar kolay anlatıyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz ben şaşıyorum dedi. Mevlana da Sadreddin Konevi'ye dedi ki, ben de sizin bu kadar basit konuları nasıl anlaşılmaz hale getirdiğinize şaşıyorum dedi. Bu girişten sonra hikayemize geçelim. Bir köyde iki kişi tartışıyorlardı. Sen mi daha alimsin, ben mi daha alimim? Biraz saf samimi olan daha alim olduğu halde öbürünün bir teklifte bulunması söz konusu oldu. Dedi ki bunun kolayı var. Halkı toplayalım, köy ahalisi jüri olsun, hakem olsun, hangimizin daha alim olduğu ortaya çıksın. Olur mu? Olur. Köy halkı toplandı, jüri oldu ve teklif şuydu. Her ikisi de birer öküz yazacaklar. Halk da karar verecek hangisi alim. Birinci saf ve samimi olan kişi harflerle bildiğimiz öküz diye yazdı. İkinci kurnaz olan kişi ise öküzün resmini yaptı. İkisini de köylüye gösterdiler. Köylü dedi ki vallahi şunun öküze benzer bir tarafı yok ama şu tam da öküzün kendisi. Yani halka, halkın anlayacağı dilde hitap etmek gerekir derken küçük bir hikaye daha arz edeyim mi? İki akademisyen birbirine sordular. Kaç dil biliyorsun? Altı dil biliyorum diye iftihar etti, övündü. Dedi ki halkın dilini biliyor musun? O ne ki dedi. O zaman diğer bildiğin dillerin de hiç önemi yok.